Ege Finans devam ediyor. Ege Televizyon ekranlarında programımızın ikinci bölümüyle karşınızdayız ve bu bölümde de ilk bölümde belirtmiştik. EGİKAD Başkanı Betül Elmasoğlu'nu ağırlayacağız değerli izleyenler. EGİKAD bir yeni kadın çalıştayını daha geride bıraktığımız hafta içerisinde gerçekleştirdi. Acaba sonuçlarına baktığımızda nasıl sonuçlarla karşı karşıyayız? Bunları bu bölümde masaya yatırmaya çalışacağız. Çünkü İzmir açısından değerlendirecek olursak, gerçi Türkiye genelinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gönderilen kadın milletvekili sayısı yine istenilen düzeylerde değil. Örneğin İzmir'e baktığımızda yirmi altı milletvekilinden sadece üçünün kadın olduğunu görüyoruz. E bu dönemde kadın çalıştayı aslında biraz daha önlem, önem taşıyor. Neden? Çünkü toplumdaki, iş hayatındaki, ekonomideki, yönetimdeki, siyasetteki yeri de belki de iki gün süren bu organizasyonda, bu etkinlikte ele alındı. Detaylar Betül Elmasoğlu'nda. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Mehmet Ali Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Herkese merhaba.
Konuşuldu mu tüm bunların hepsi?
Ee,
Kadının toplumdaki, iş hayatındaki, ekonomideki, yönetimdeki, siyasetteki yeri mutlaka ele alıp değerlendirildi, öyle sanıyorum.
aynen, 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 aynen. Ee, çok güzel bir çalıştay oldu gerçekten. Ee, birçok e, paydaşlar da vardı, e, katkı sağlayan. E, yüze yakın e, hocalarımızla birlikte katılımcılar e, yer aldılar. Çok güzel bir etkinlik oldu ama biz buna takribi bir senedir çalışıyorduk zaten.
Hazırlanıyorsunuz, evet.
Yani hemen kısa bir zamanda olabilecek bir iş değildi tabii ki. Çalışmalarımız e, Karşıyaka Belediyesi e, büyük destek verdi. Onun dışında tabii ki e, İzmir'deki birçok üniversite, Ege Üniversitesi, dokuz Eylül Üniversitesi, Yaşar Üniversitesi e, yanımızdaydı. Onların çok büyük katkısı oldu. Ayrıca e, İzmir Barosu, e, İzmir İl Müftülüğü, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, e, İl e, Müdürlüğü de tabii ki bizim yanımızdaydı. Bunlar tabii çok büyük bir destek oluyor. Birçok kurum bir arada e, çalıştığımız için hepsi e, masaya yatırıldı. E, dediğiniz gibi birçok sonuçlar <clears throat> çıktı. Biz baskıdan, şiddetten, tacizden, ayrımcılıktan kendini kurtar e, diye sloganıyla hareket ettik.
Sloganla.
E, Kadına yönelik şiddet e, ve kadın çalıştayı adı altında beş ve altı Kasım'da e, İzmir Mimarlar Odası İzmir e, Şubesi'nde e, gerçekleştirdik bu çalıştayımızı. E, Amacımız toplumda farkındalık e, yaratmak ve bu konuya dikkat çekmekti. Gerçekten kadını koruyucu, aile yapısını koruyucu ve kadına şiddeti önleyici kanunlarımız var ama çok yetersiz.
Önleyici.
Özellikle altı bin iki yüz seksen dört Yasa kanununun üzerinde revize edilmesi gerektiği konusu ortaya çıktı. İlk birinci gün üç oturum oldu. Birinci oturumda şiddetin tanımı ve türleri ele alındı. Bunun hukuki ve toplumsal boyutuna değindik. Ee, orada tabii ki adli tıp öğretim üyesi, yazar, avukat gibi e, konuk konuşmacılarımız vardı. İkinci oturumda e, ben moderatörlüğünü yaptım. E, toplumsal cinsiyet rolleri e, ana başlığıyla erkeklik ve kadınlık algısı, medyada ve İslam'da kadın e, konusuna e, değindik.
Hı hı.
Bu iki konu çok ilgi gördü. Hem medya biliyorsunuz e, dilin kullanılması açısından, şiddeti e, teşvik edici dizilerin e, ve sözlerin olması, o konu çok e, dikkat çekti.
Edici.
Aynı zamanda e, İslam'da kadın da tabii çok önemli bir konu. E, o konuda da e, çok büyük e, doçent doktor Bekir Zakir Çoban, dokuz Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden hocamız çok güzel anlattı. E, ve birçok soru e, alındı ve cevapları e, verildi. Ayrıyeten e, medyada da Ayçe arkadaşımız Ayçe Dikmen çok güzel bir sunum e, gerçekleştirdi. E, üçüncü oturumda kadına yönelik şiddeti önleyici çalışmalar neler yapılıyor, hangi aşamada, o konulara değinildi. Bu konuda da e, Strateji Geliştirme Müdürü Karşıyaka Belediyesi'nin Sayın Turan Ateş e, başkanlığında, moderatörlüğünde yapıldı. İzmir Barosu'ndan e, avukat arkadaşlarımız, e, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'nden e, bir e, bayan arkadaşımız, İl Emniyet Müdürlüğü'nden bir polis, e, ayrıyeten gene belediyeden psikolojik danışman, e, İşkur danışmanı e, ve üniversiteden bir hocamız e, görev aldılar. E, ilk gün e, bu oturumlar e, sonucunda ertesi gün çalıştaylara geçtik, atölye çalışmalarına geçildi.
Geçildi.
Orada özgürlük ve eşitlik e, ilk çalıştayımızdı. İkincisi dil ve toplumsal cinsiyet. Üçüncüsü kadına yönelik şiddete karşı kurumlar arası işbirliği. E, bir diğeri şiddetin faili erkeklik. En sonda istihdamda işte demin de değindiğiniz e, toplumsal cinsiyet eşitsizliği. Yani kadının iş hayatındaki biliyorsunuz e, rakamları çok e, maalesef hani iki bin yirmi üç hedeflerinde yüzde elli elli üçte olması gerektiği söyleniyor. Şimdi bu rakamlar yüzde yirmi yedi ile yüzde otuz arasında gidiyor geliyor.
otuz arasında.
Çok düşük. Neden bunun sebepleri, e, ne yapmak gerekir? Ayrıyeten şiddetle il-, e, ilişkisi nedir? Bu konular da tabii çok önemliydi. Bu beş atölye e, çalışması e, neticesinde Sonuç önerilerinin e, okunması ve örtüşen sonuçların birleştirilmesi ve sonuç e, raporunun okunmasına geçildi, derlenildi ve böylece e, bir sonuçlar e, çıktı. En son gün, ikinci e, gün e, ve bunların da e, neticesinde biz bunların derlenip belediyemizden e, rica ediyoruz tabii ki bir kitapçık haline getirilmesini istiyoruz ve bütün e, her yere, yetkili makamlara, kurullara, tabii ki Ankara'ya e, gönderilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Çıktı ortaya. Getirilmesi. Hı hı.
Çünkü bin dokuz yüz otuzlarda e, kadının e, Atatürk'le birlikte biliyorsunuz seçme seçilme hakkı verildiği halde e, diğer ülkelerin çok ilerisinde olmamıza rağmen e, bu kadar e, eski kazandığımız kadın haklarını şimdi konuşur hale geldik tekrar. E, tabii bu çok e, acı bir durum. Ee, onun için e, biz e, kadınlar artık e, belli şeyleri kaderim dememesi gerektiğini düşünüyoruz. E, isterseniz müsaade ederseniz sonuçlar neler çıktı onlara bir e, üzerinden geçeyim isterseniz.
Lütfen onları da alalım. Hı hı.
E, en son gün e, yapılan e, çalıştay sonunda alınan sonuçlara göre eşitsizliğin ortadan kalkması için önce e, adalet sağlanması gerektiği belirtildi. Ders kitaplarında e, cinsiyet e, kalıp yargılarının değiştirilmesi e, gerektiğine değinildi. Çünkü e, eğitim tabii ki e, çok küçük yaşlarda başlanılması gerekiyor ve e, bizim kültürümüzün dişi kültürü olduğuna değinildi e, çalıştaylarda. E, ataerkil yapının değiştirilmesinin bir kültürel sorun olduğunu ve bunun için e, eğitim çok önemli tabii ki birbirine bağlantılı olarak. E, aile içindeki eğitim ve okullardaki eğitime çok değinildi ve kitaplardaki bazı kalıpların, değer yargılarının değişmesi gerektiği vurgulandı. Çünkü kadın hep e, aile çemberinin içinde maalesef sıkışmış bir durumda. Kadına e, bazı e, şeyler e, yükleniyor, yani üzerine yapışmış durumda. Bunlardan kurtulması gerekiyor. Bu nedir? İşte e, çocuk e, bakımı, yaşlı bakımı, evin e, tertibi. Halbuki bir çocuk e, dünyaya getirildiği zaman biliyorsunuz hem bu e, annenin hem babanın sorumluluğunda. Neden tek anneye yükleniyor? Çünkü hem de çalışma hayatında e, kadın belli bir yerlere gelsin, rakamlar yükselsin diyoruz ama tabii bu etkenlerden dolayı maalesef kadın e, geri planda e, kalmak zorunda.
Yükleniyor.
Ayrıca bakım e, hizmetleri de e, hem erişilemiyor kreş, kreş gibi hem de çok pahalı. O yüzden kadın evde oturmayı tercih ediyor. Böyle bir karşılaştırma yapıyor. Halbuki bunlar devlet destekli olsa belki belli bir kısmı başladı son yıllarda ama yeterli değil.
Evet.
Bunlara değinildi. Ayrıca iş yerlerinde, işte organize sanayi bölgelerinde de daha çok kreşin olması gerektiği ve bunların altı yaş öncesi çocuklar için de geçerli olması gerektiği vurgulandı.
Kreşlerin olması gerekti.
Medya dilinde dediğim gibi cinsiyet ayrımcılığı yapılmamalı e, dendi. E, bu hakikaten biraz önce de e, bahsettiğim gibi e, şiddet e, özendiriliyor dizilerde. Bu çok e, yanlış. Küçük çocuklar tabii ki bunları izleyerek dizilerden etki altında e, kalıyorlar. Bu e, söylemlerin değişmesi gerekiyor. Ayrıyeten toplumsal alanlarda da örneğin bir otobüste bile e, görüyoruz. E, çocuklu e, bayana yer verin yazılıyor. Mesela bu tabelaların, levhalarında değişmesi gerektiğine değinildi. Çünkü bayan sözcüğünü zaten kabul edilmedi. Hep kadın dememiz gerektiği belirtildi. Çünkü bayan baydan türeme olduğu için bir türe, e, türeyen e, kelimeye bir kere e, kabul edilmiyor.
Anladım.
Çünkü eşitlik üzerine biz her zaman e, hakkımızı e, korumaya çalışıyoruz. Kadın ve erkek eşittir diyoruz. Burada bir türeme e, söz konusu olduğu için kesinlikle bayan sözcüğü kabul edilmiyor. E, kadın olarak hitap etmemiz ve ayrıyetten mesela e, toplu ulaşımlarda çocuklulara yer verin denmesi gerekiyor. Yani orada bayana değil, kim olursa, erkek de çocuğuyla olsa çocuklulara yer verin denilmesi gerektiği e, belirtildi. E, siyasette de dil çok önemli. Bu e, e, değinildi. Siyasetin dilinin değişmesi gerektiği belirtildi. E, siyasilerin de konuşurken üsluplarında çok dikkat etmesi gerektiği, çünkü e, halkın onları benimsediği ve taklit ettiği e, belirtildi. Ekonomik ve siyasal alanda kadına daha çok yer verilmesi e, gerektiği ortaya çıktı. Bu tabii ki biraz önce sizin belirttiğiniz gibi özellikle e, İzmir'de de maalesef üç e, kadın milletvekili bu yeni bir Kasım seçimlerinde e, seçildi. Daha önceki rakamlarımız doksan sekiz iken yetmiş altıya düştü. Bu yüzde oranının tamamen daha da aşağıya düşmesi oluyor.
Düşmesi oluyor.
Bu en son Kanada'daki seçimi de örnek verebiliriz. Kabinenin bakan düzeyinde yüzde ellisi kadın bakandan oluşuyor yeni seçilen kabinede. Onun için hakikaten bizim hem milletvekili olarak hem de bakan, kadın bakan olarak daha çok yer almamız gerekiyor. Ve kadının halinden kadın anladığı için kadınların sorunlarına kim değinecek? Tabii ki kadın vekiller değinecek. Sayımızın azalması yerine daha da çok olması gerektiğine inanıyoruz.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı var, iyi güzel ama aile gene kelimesi geçiyor. Aile bir anne baba ve çocuktan oluşuyor. Halbuki kadın sorunları çok fazla.
Hı hı.
Kadın e, Kadın Bakanlığı'nın olması gerektiğini biz bunu belirtiyoruz her zaman zaten. Burada da aynı şey ortaya çıktı. Yani aile içine kadın sıkıştırılmaması gerektiği e, belirtildi. Ekonomik alanda da dediğim gibi çalışma e, şartlarının iyileştirilmesi gerekiyor kadınlar lehine.
Neyine?
Çünkü bu doğurganlık, annelik tabii ki en kutsal görev ama bu süre çok önemli. Çok fazla da olmamalı işveren açısından. O zaman erkeği tercih ediyor. Bir eşitsizlik, pozitif ayrımcılık söz konusu oluyor. Ama sadece kadına da yüklenmemeli, babalara da bu görev verilmeli ve babalık izninin ortaya çıkması yasal olarak zorunlu hale getirilmeli dendi.
Hı hı.
Kadın hakları merkezlerinin açılması konusu gündeme geldi. Topluma öncülük eden kurumlara kadın kotası getirilmesi gerektiğini, bu belli bir geçici süre için. Kadın kotasına tabii bazen karşı çıkılıyor ister istemez. Siyasi partiler de öyle biliyorsunuz, karşı çıkıyorlar seçim öncesinde. Fakat belli bir süre ileri medeniyetler seviyesine erişmemiz için eşitlik diyoruz. Bunun gerektiği konusu vurgulandı. Çünkü sanayi odalarında, İzmir mesela ticaret odalarında bile kadınların sayılarının az olduğu, temsil oranında hem komitelerde hem meclis üyeliklerinde az olduğu.
Evet.
Orada da belli bir süre kadın kotası getirilip kadınların görünür olması gerektiğine değinildi. Mesela yazarlardan da kadın yazarlarımız var. Dünya çapında da ünlü kişiler ve okullarda da bu kadın yazarların kitaplarının okunmasına destek olunması istenildi. Bebek, çocuk, hasta ve yaşlılara bakım hizmetlerinin erişilebilir olması ve e, tabii ki daha çok olması ve dediğim gibi uygun fiyatlı olması gerekiyor ki e, kadınlar oraya gidip e, gönül rahatlığıyla e, çalışma hayatında yerlerini de aynı zamanda alabilsinler.
Olması gerekiyor ki.
Ayrıca kadın istihdamının arttırılması için kurumlarda kadın masalarının oluşturulması e, konusu ortaya çıktı. Biraz önce de belirttiğim gibi bu altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair yasanın yetersiz olduğu ve revize edilmesi gerektiği her şeyde vurgulandı.
Olduğu.
Çünkü bu bin dokuz yüz seksen beş yılında da zaten Birleşmiş Milletler'in imza attığı SEDAV Anlaşması var biliyorsunuz. O e, biz Türkiye'de imzalamış olduk Birleşmiş Milletler'e üye olduğumuz için, fakat uygulanmıyor.
İçin.
Yani muhakkak ivedilikle İstanbul Sözleşmesi'nin hayata geçirilmesi ve anayasa değişikliği bugünlerde biliyorsunuz mecliste de söz konusu.
Geçirilmesi gerekiyor.
Bu anayasa değişikliği yapılırken bu maddelerin e, değiştirilmesi, düzenlemelerin yapılması, kadın e, kadının isminin geçmesi, yani kadına yönelik kanunlarda revize edilmesi konusu e, ortaya çıktı. Tabii bu, bu arada kurumlar arası da e, işbirliğinin e, yapılması gerektiği o belirle, belirtildi. Özellikle örneğin Baro ile e, ASPİM'in e, işbirliği içinde olması gerektiği, e, kadın danışma merkezleri var.
Olması gerektiği. Güzel.
Onların işbirliği içinde çalışma, ortak hareket etmeleri gerektiği belirtildi. İşkur'la belediyelerin e, işbirliği yapması gerektiği, bir de sivil toplum kuruluşları. Sivil toplum kuruluşları da geçen gün biz e, İl Dernekler Müdürlüğümüzü e, ziyaretimizde ortaya çıktı. Çok e, İzmir'de bile çok fazla altı bin yaklaşık e, dernek var, sivil toplum kuruluşu. Bunlar neden e, işbirliği içinde çalışmıyor, koordinasyon yapmıyor? Herkes kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyor ama bir arada çalışılırsa daha çok e, ses getirir, e, farkındalık yaratılır ve yapılan e, çalışmalar etkili olur e, dendi.
Güçlü çıkacaktır sesden.
Zaten biz bunun e, bilincindeyiz. Ege İş Kadınları Derneği olarak son e, aylarda diyeyim, geçen e, yıldan itibaren e, paydaşlarımız oluyor, ortaklarımız oluyor. Birçok çalışmalarımızda e, gerek odaları, gerek de diğer sivil toplum kuruluşlarını birlikte e, projeye dahil ederek ortak çalışmalar yapmaya e, başladık. E, en son şimdi bu iki bin on altı yılında da böyle iki projemiz var. Onda da iki sivil toplum kuruluşu ortağımız olacak. Bizi izlemeye devam edin.
Oh ne güzel diyelim.
<laughs>
Aslında sonuçlarına bakacak olursak iki günlük yoğun bir çalışmanın neticesinde önemli edinimler ortaya çıkmış. Tabii bunlar sizin de belirttiğiniz gibi öncesinde bir kitapçık haline getirilecek ve daha sonra e, ilgili kurumlara bunu e, hükümet düzeyinde bakanlık kuruluşlarına kadar, kurumlarına kadar iletilmesi söz konusu olacaktır demeyelim, mutlaka olmalıdır diyelim, altını çizelim.
Evet, Ankara'da.
Çünkü çok önemli unsurlar ortaya çıkan, gerek e, rol den yola çıkacak olursak, gerekse e, statüye varıncaya kadar birçok maddeler sıraladınız bizimle birlikte.
Evet.
E, evet, bir ataerkil yapımız var. E, belki ataerkil yapı e, koruyucu olmasından kaynaklı oluşan bir yapı ama günümüze baktığımızda ne yazık ki güç kullanımına dönüşmüş bir konumda olduğunu görebiliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bunu dengelemek ya da değiştirmek gerekiyor. Evet, çok önemli, özellikle medyada yayınlanan dizilerde kadına şiddetin özendirici olduğundan bahsetmişsiniz. Hatta tırnak içinde bir küçük ayrıntıyı da vurgulayabiliriz burada. Çizgi filmlere bile bakıldığında dahi belki bunda sakınca yok diye görülecektir. Ama e, Aile içerisinde aile ile birlikte kalan aile büyüğünün nedense hep babaanne olduğunu görüyoruz. Anneanne o evin içerisinde o aileyle birlikte yaşamıyor. Ara ara gidip geliyor şeklinde bir yapıyla karşı karşıya kalıyoruz. Çizgi filmlerde bile buna rastlayabiliyoruz. Evet, hani büyükleri sahiplenme noktasında güzel ama bu sadece babaanne olmasın, anneanne de olsun o evin içerisinde diye düşünebiliriz. Ee, bakanlıklar noktasında çok önemli bir hadiseye değindiniz. Özellikle milletvekili sayısını arttırmaya çalışırken acaba bu dönemde kaç kadın bakanla karşılaşacağız? Bu da şimdilerde konuşulmaya başlandı.
Evet, evet. Kabine oluştururken tabii ki kadın bakanın da olması gerekiyor.
Çünkü bu da çok önemli bir unsur. Evet.
İzmir'den hele özellikle üç milletvekilinin olması bu şey bizi üzdü gerçekten. İzmir olarak biz daha çok beklenti içindeydik. Her zaten biliyorsunuz kader olsun değişik kadın çalıştaylarında, platformlarında da bu konu değiniliyor ama maalesef biz etki edemiyoruz.
Çalıştaylarında
Nasıl oluyor bu iş bilmiyorum. Bu kadar farkındalık yaratıyoruz. Birçok toplantıda, panellerde bu konuyu irdeliyoruz ama maalesef Ankara sesimizi duymuyor. Bir de aile içinde kadına yönelik şiddet özel alan E, sorunu diye e, kabul ediliyor ve biz onun için dokunamayız, bir şey yapamayız deniyor. Bu da çok yanlış. Bu yeni anayasada bunun da düzenlenmesi gerekiyor.
gerekiyor.
Çünkü e, kadın daha çok e, babasından, işte eşinden, erkek kardeşinden şiddet görüyor. Fiziksel şiddet olarak. Aile içinde biliyorsunuz berdeller, işte çocuk gelinler, bunlar da e, çok yanlış şeyler. Bunların hepsinin düzenlenmesi gerekiyor. Hani anayasa anayasa diyoruz, başka e, maddelere daha çok değiniliyor. Esas kadınla ilgili bu maddelerin e, ivedilikle değiştirilmesi gerekiyor. E, dediğiniz gibi de kadın bakana çok ihtiyacımız var bu bağlamda. Bizim de e, yaptığımız çalışmalarda sivil toplum kuruluşlarının hani e, çalışmalarını, e, söylemlerini dikkate alacak daha çok e, kadın bakana ihtiyacımız var.
Toplumsal duyarlılık diyoruz elbette ki tüm bunların hayatta e, ilerleyişinin doğru bir şekilde sürdürülebilmesi için işte toplumsal duyarlılığı e, kadın kuruluşları gerçekleştiriyor. EGİKAD'ın yaptığı bu çalıştaya e, misafir olarak izlemek için katılanlar sadece davetliler değildi, isteyen herkes katılabildi. Dolayısıyla bu gerçekleştirildi.
Ücretsizdi. Evet.
Devamı da gelecek öyle sanıyorum anladığım kadarıyla bundan sonraki yıllar içerisinde.
Evet, ücret çok güzeldi. O e, salon gerçekten e, hınca hınç doluydu. Biz bütün e, destekçilere, katılımcılara, e, herkese çok teşekkür ediyoruz. Gönülden hakikaten çalışmanın karşılığını görüyorsunuz. Böyle bir e, gelip de izledikleri zaman e, sırf kadınlar yoktu, erkekler de vardı. Özellikle zaten erkeklerin dinlemesi gerektiğini biz vurgulamıştık. E, gerçekten çok kalabalıktı ve e, salonun dışında bile sandalyeler koyduk. Yani e, sığmadı.
Biz o yüzden çok mutlu olduk bu e, çalıştayın neticesine. E, katılımcılar da çok mutlu olduklarını belirttiler. İzmir dışından gelen, İstanbul, Ankara'dan da konuk konuşmacılarımız da vardı. Bu bağlamda güzel bir çalıştay oldu. Böyle e, çalıştaylara ihtiyacımız var ki farkındalık yaratalım. Gerçekten sorunları masaya yatıralım. Bunların da tabii Ankara tarafından dikkate alınıp değerlendirilmesi gerekiyor.
Alınması.
Yani yapmışsın yapmışsın bir şey, netice yok olmaması gerekiyor. Onun için bu kadar e, özveriyle çalışan sivil toplum kuruluşları madem var, onların da e, yaptığı çalışmalar dikkate alınması gerekiyor.
Ankara duy sesimizi diyelim.
Evet.
Yaptığınız doğru ve başarılı çalışmaların da devamını dileyelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Bizleri konuk ettiğiniz için iyi yayınlar tekrar.
Her zaman. EGİKAD Başkanı Betül Elmasoğlu ile birlikteydik. Ege Finans'ın bu sabah ikinci bölümünde, haftanın da son programıydı. Noktalıyoruz Ege Finans'ı ama yeni hafta içerisinde yine saatler sıfır dokuzu gösterdiğinde bu program bu ekranda olacak. Yeniden görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.